Ayşe yavrum dostayı dinle bak senin için istek verdim adam yerim seni yavrum benim. Hüseyin bu kaç kere dedim bu yak pişim artık diye ya yeter artık ya. Bak aşkım sana şiir yazdım dinle bak anam benim. ayağımıza yetmez Ulu Cami minayesi, Bize ancak ayıyı bakır költü mahallesi. <laughs> Sevgilim ben seni inek gibi sevdim, Sen de bu sevgiyi katı gibi tettin. Sevgilim aşkınla başım belada seni düşürürken uyumuştum ettim bak dinle o zaman bir tane de ben sana söyleyeyim. Kaya kaya gözlerin yere değsin dizlerin. Akşam bize gel de yumyuk göğsün gözlerin. Bak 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 kapatma, kapatma telefonu kapatma kızım bak kaçayım seni Allah'ına kitaba kaçayım seni Kap Ya kardeşim kaç hafta oldu bir türlü ayar edemedik biz ya. Ben paya desem paya babamda çok. Paya desem desen